3, 2, 1. Ben görünmediğim bir videoya giriyorum ilk defa ya. Şu an başladım mı? Çekiyor musun bunu? İlk defa ben görünmüyorum ve şu an sen görünüyorsun.
Başladı.
Çok sinir bozucu bir şey bu. Hayır, kanal benim. <laughs>
Başlıyor muyuz şu anda? Başladık mı yani?
Evet.
Tamam, birazdan sorular başlayacak. Önce şu arkadaşı şöyle bir göster. Şöyle alttan çıkarayım da şöyle. Tamam, bu arkadaş kim?
Benim emektar hocam bu.
Sen yıl boyunca bunu mu kullandın abi?
Ya son 6 yıl boyunca da bunu kullandım diyebilirim.
Arkayı havuç şeyinden, portakal suyundan.
Aynen.
Helal sana ya. Vallahi çalışıyor mu bilmiyorum ama al dursun sen de bu işte. Ya da ver şimdi yayında şey olmasın.
Çalışıyoruz. Burada aşağı.
<laughs> Fotoğraf çekmiş. Herkese selamlar güzel insanlar. Herkese merhabalar. İrfan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Yanımızda ilk 10.000'de olan bir güzel insan var. Hani sizlerden gelen çok fazla talep olmuştu. İlk 10K, ilk 5K, ilk 1K'da hocam birilerini getirin ve sorular soralım demiştiniz ki biz de bunu yaptık. İrfan şurada bir ciddi bir iş yapıyoruz yani suyu. İlk 10.000'desin. Hem sayısalda hem de eşit ağırlıkta 7000'desin. Güzel sorular var.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlayalım.
Kanalın yabancısı gibi davranmıyorum. <laughs> Orada Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde yapın.
Yüzümüzü falan böyle. Tamam dur bir görüneyim şöyle.
Biraz daha iyi.
İrfan'ı tanıdık orada. Çok mu yukarıdayım? Ama böyle de <laughs> anlatamam ki. Neyse tamam o zaman. Mahmut ne haber? Hoş geldin.
İyi hocam, hoş bulduk.
<laughs> Tamam, ilk binde bir adam var yanımızda. Bir başlayalım. Ben bunu tanıtırım zaten. Hadi o zaman ben selamlıyorum Mahmut'u.
Aynen.
Bir dakika, az önce kayıtta mıydık? Ben hiç farkında değilim.
Evet.
<laughs> Ben böyle şartlarda çalışamam. İlk binde sıralamaya giren, hatta sayısalda 610. olan 600. olmak nasıl bir duygu?
Aslında güzel bir duygu.
Hı hı.
Hedeflediğim bir şey olduğu için sevindirmişti, kazandım.
Hı hı.
Hedefi yüksek olanlar için güzel bir şey.
Süper.
Yerleşeceğim bölümü için de gayet iyiydi.
Geometriyi fullemişsin. Matematikten sadece iki yanlışın falan var. Biraz fen kısmı biraz dağılmış sadece değil mi?
Evet, ben de zorlanmıştım biraz açıkçası. Yanlış hatırlamıyorsam.
Peki. Sorulara hazır mısın? Çok sırada Selçuk var. Mustafa Selçuk, hoş geldin.
Evet, hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim vallahi, sağ olasın. İlk 5000'deki konuğumuz aslında ilk 2000'lerde falan da birazdan anlayacaksınız zaten. Sorulara hazır mısın?
Hazırım hocam.
Burada 79'a 1 görüyorum ben ya. Bunu soracağım ama. Ve karşımızda Mustafa Selçuk. Soy isminizi okumadım ama problem yok değil mi?
Yok, sorun değil hocam.
Selçuk, şöyle bakıyorum sıralamalarına. Sen bayağı sağlam sıralamalar var karşımda. MF sıralama 2619.
Evet, evet,
Doğru mu? Ve TM sıralama o yıl 1100.
doğru.
Nasıl yaptın abi bu sıralamayı? Gayet iyi.
Nasıl yaptın deyince söylemesi o kadar kolay değil hocam. Yani bilmem ki ne diyeyim. <laughs>
<laughs> Dilersen şu an çok güzel sorular var karşımızda. Ben biraz daha böyle doğaçla seni ısındırmak için aslında böyle lafa girdim. Netlerine bakıyorum ki matematik, geometri, yani sadece bir yanlışım var tüm soru sisteminde. Valla çok hoşuma gitti ama öğrencileri bekletmeyelim, hemen sorulara başlayalım.
Tamam.
Aç ve istediğinden başla.
En son dereceyle ilgili aldığımız soruları bu kutu içerisinde toparladık.
Hadi bakalım.
O kutu içerisinden birer tane soruları çekip sırasıyla cevaplayacaksın. Olay bu.
Tamam. İrfan, hani vardı ya böyle bir kutu yarışması, büyük hissediyorum, küçük hissediyorum. Öyle bir şeyin var mı? Heyecanın var mı?
Yok. Okuyacağım zaten.
Güzel, çok güzel. Peki o zaman ilkiyle başlayalım mı? Hemen bizi yüksek sesle bir okur musun? Ve sonra bana ver.
Okuyorum. Ümran Gül sormuş. Hocam ilk 1000'i hedefleyen bir öğrenci 12. sınıfa başladığında ne durumda olmalı? Mesela TYT'nin tamamen bitmiş olması mı gerekiyor?
Evet, sen ilk bir de değilsin, o yüzden bu soruyu bana verebilirsin. <laughs> Evet.
İlk 1000'i hedefleyen bir öğrenci 12. sınıfa başladığında ne durumda olmalı?
Tam da senlik, ötekinde de bu çıkmıştı sanki. Değil mi?
Mesela TYT'nin tamamen bitmiş olması mı gerekiyor?
Oğlum bak şey mi üstü? <laughs>
12. sınıfa başladığında ne durumda olmalı? Ben önce kendimi açıklayayım ne durumdaydım. Ben böyle bir şey yapmadım. YGS zamanımızda. YGS'yi tamamen bitireyim, kafam rahat olsun diye yapanlar vardı. Ben yapmadım. Sadece 12. sınıfa geçerken sevdiğim dersler olan fizik ve geometriyi çalıştım. Yazın fizik ve geometriden kitaplar bitirmiştim. Birer kitap bitirmiştim. Diğer derslerle çok bakmamıştım.
Yani şu klişe olan TYT'yi bitirin, rahatlayın falan değil. Sen
Bitirmek çok zor bir şey zaten. Gerek de olduğunu düşünmüyorum. Önce bitirmek tabii ki katkısı olabilir. Ben böyle bir yol izlemedim.
devam.
Hocam ilk 1000'i hedefleyen bir öğrenci 12. sınıfa başladığında ne durumda olmalı? Mesela TYT'nin tamamen bitmiş olması mı gerekiyor?
Ne dersin buna?
Yani ben öncelikle bu kavrama biraz uzağım. Yani TYT'yi bitirdim diye bir cümle var mesela, böyle bir kalıp var.
Evet var.
Bu bana ilginç geliyor. Yani TYT'yi bitirdim dediğimde, yani ben TYT'yi bitirdim diyebilmem için 120 yapıyor olmam lazım. Benim kendi görüşümde.
Nerede 120? Ha 120'de 120.
TYT'de yani 120 soruda 120 soruda 120 yaptığım zaman TYT bitirdim derim.
Hı
Bu TYT bitirdim kavramı hiçbir zaman da kendim için de demedim.
hı.
Diyenler herhalde konuları bitirdim demek istiyorlar ama konuları bitirmek demek full yapmak demek diye düşünüyorum.
Ama tam bitmemiş o zaman değil mi?
Yani full olmasa da hadi tamam dikkat hataları falan olur ama artık çalışacak pek bir şeyim kalmadı diye anlıyorum.
Hı hı.
Yani TYT bitirdim kavramı hem psikolojik olarak da bence yanlış. Yani artık ona çalışmak da zor gelecek.
Hı hı.
Böyle bir algıyı bence oluşturmamalıyız hiç kendimizde.
Güzel.
Her zaman için TYT çalışılabilir. Ben TYT'ye hiç bitirmiş, yani 11'den 12'ye geçtiğimde sadece şunu söyleyebilirim. 11'den 12'ye geçerken limit türev integrale bak. Bu benim için büyük bir avantajdı.
Hı. Güzel.
12. sınıfa geldiğimde ikinci kez görüyordum limit türev integrali ki bizim dönemimizde müfredat daha da ağırdı.
Hı hı.
Bundan daha çok konu yükü vardı. Şimdi biraz daha hafifletildi bu sene.
Hı hı.
Öyle bir sistem yapılabilir. Yani 11'de 11 halledip 12.
Güzel.
sınıfta 12'nin baba konularını çalışabilirler.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim.
Muhlisi Şen, hocam bence derece 20K ve aşağısı. Şimdi bu derece isteyenlerin temeli çok mu iyi olmalı? Yani orta ya da bir tık altı seviyeyle derece istenmez mi?
Vay tamam.
Gerçekten merak ediyorum. Bu gelecek video temeli sağlam olanlara mı gelecek?
Evet buyur top sen de 10.000'desin. Eşit ağırlıkta 7.000'desin. Ne diyorsun bu soruya?
Ben 3. senem zaten bu. 3.
Hı hı.
senemde bu seviyeye geldim.
Hı hı.
Temeli sağlam olmayla alakalı yani illaki bir şeylerin birikmesi gerekiyor ama temeli sağlam olmaya tamamıyla 4 seneye bağlamaya gerek yok.
Hı hı.
Biz bazı şeyleri kısa sürede de yapmakla sonuca ulaşılabilir bence.
Hı hı. Hı hı.
Ben son 2 senemi mezun 1 ve mezun 2 senemi gayet iyi değerlendirdiğim için 2 senede gayet güzel bir sonuca geldiğimi düşünüyorum. Yani tamamıyla temele bağlamamak lazım. Düzgün çalışmayla, doğru çalışmayla ilerleyebiliriz gibi geliyor bana.
Güzel cevaptı. Bence de Muhlise bunu illaki temeli çok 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 iyi diye bir şeyimiz yok. Tabii ki süreç içinde cidden geliştiğini sen de zaten bunu gördük değil mi? Güzel.
Hocam bence derece 20 KV aşağısı. Şimdi bu derece isteyenlerin temeli çok mu iyi olmalı?
Orta ya da bir tık altı seviyede derece istenmez mi gerçekten? Merak ediyorum.
Sence 20 bine girmek isteyen birisinin altyapısı çok mu iyi olmalı?
Hayır tabii ki de. Sırf son sene hazırlanmayla bile ilk 20K'ya çok rahat girilebilir. Yeter ki azim olsun, hırs olsun, istikrar olsun.
Güzel.
Hocam bence derece 20K ve aşağısı. Şimdi bu derece isteyenlerin temeli çok mu iyi olmalı? Yani orta ya da bir tık altı seviye ile derece istenmez mi? Gerçekten merak ediyorum. Bu gelecek video temeli sağlam olanlara mı gelecek? Şimdi ben yine kendim üzerinden gideceğim. TYT'ye başlayacağım zaman, daha doğrusu YGS'ydi işte bizim dönemimizde. Kaç yapıyordum? 90-100 arası yapıyordum 12. sınıfa geçtiğimde. Yani 160 soru vardı o zaman. 160 sorunun 90'ını 100'ünü yapıyordum. Ve 40-50 net artırmıştım sınav senesinde.
Hı hı.
145'lere, 147'leri falan görmüştüm. YGS için söylüyorum tabii ki.
Hı hı.
160 soruda bir 40-50 soru artırmıştım ki burada şöyle bir şey var. Ben çok iyi de çalıştığımı, sınırlarımı tamamen zorladığımı da düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani daha da fazla insanlar daha da çok geliştirebilir kendisini.
Hı hı. Yapabilir diyorsun.
Evet.
Ve sen bu TYT'ye de girdin ve eşit ağırlıktan 8.
Bu sene de girdim, evet.
oldun. Oradaki çalışmanın eseri diyebilir misin buna?
Hem oradaki evet tabii ki oradaki çalışmanın eseri. Yani oradaki çalışmalarım olmasaydı kesinlikle böyle bir şey yapamazdım yani. Bir de öğretmenlik yaptığım için konularım hala tazeydi.
Hı hı.
Onun için çok çok da şey olmadı.
Hı. Peki yani temel çok iyi olmasa da bu yükselir diyorsun. Doğru mu anladım seni?
Evet, evet. Temel çok iyi olmasa da yükselebilir.
Peki. Güzel.
Ensar Sarıkaya sormuş. 20.006 derece isteyen bir 11. sınıf öğrencisi nasıl çalışırsa daha verimli olur demiş.
Hı hı.
Ya ben şimdi mezun ve mezun 2 olarak ayırdığım için siz de 11. sınıfın mezun kafasıyla başlayıp böyle tyt odaklı çalışıp 12.
Hı.
sınıfta da zaten limit, türev, integral gibi konular gireceği için onu da mezunluk gibi, mezun 2 gibi düşünürsek orada faydalı olabileceğini düşünüyorum. Yani sadece 11. sınıfla değil de böyle paragraflardır, sonra problemlerdir. Bunları halledilebilirse en azından o alışkanlık oluşur. Çalışma alışkanlığı oluşturulabilir 11. sınıfta. Sadece 11. sınıf konuları bence eksik kalabilir.
Tamam.
20.000 ve 6 derece isteyen bir 11. sınıf öğrencisi nasıl çalışırsa daha verimli olur. Nasıl çalışmalı diyen bir 11.
Hı.
sınıf öğrencisi.
Ne dersin? İlk aklına ne geliyor?
Çok memnun oldum bu soruyu görünce açıkçası. 11.
Hı.
sınıftaki bir öğrencinin bizi takip ediyor olması, böyle sorular soruyor olması gayet memnun edici. Ben de 11. sınıfta başlamıştım diyebilirim adam akıllı sınava yönelik çalışmaya.
Çok güzel.
11. sınıftaki çalışmamdan bahsedeyim kısaca. Önceliğim her zaman kendi 11. sınıf derslerimdi. 11. sınıf derslerin hepsinden birer kitabı hoca işledikçe çözüyordum. Birer kitap bitirdim her dersten. Yine 11'de ben yine sevdiğim derslerden başladım çözmeye.
Hı hı.
Fizik çözdüm yine.
Hı.
Bir de matematikten birer ygs kitabı edinmiş. Onları çözmeye başlamıştım. 11. sınıfta ygs kitabını çözmeye başladım.
Hı hı.
Ama ilk önceliğim 11.
Güzel. Öncelik 11. Süper.
Ensar Sarıkaya diye bir arkadaşımız.
Ensar.
20.000 ve 6 derece isteyen bir 11. sınıf öğrencisi nasıl çalışırsa daha verimli olur. 11. sınıf için şunu söyleyebilirim. 11 olduğu için 11'den bahsedeyim önce. Bence 11'in kendi dersleri kendi başına halledilmesi gereken bir mesele.
Hı hı.
Yani 11'de matematikte mesela önemli konular var, biyolojide sistemler var vesaire. 11'i tam olarak halletmeden üniversite sınavına hazırlık yönünde çok aşırı çalışmalar girilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama 11'de problem yok, bütün konular halloluyorsa tabii ki TYT'ye yavaştan başlanabilir diye düşünüyorum.
Güzel.
Ömer Altan diyorum. Wind Race yazıyor yanında bir de. Hocam konuları takır takır hallediyorum ama öğrendiklerimi çabuk unutuyorum.
Evet, iki kişi o soruyu benzer sormuştu. Bir Winner Reis, bir de o.
Aynen. Tamamdır.
Ömer.
Özellikle TYT fen adına oluyor. Bunu tekrar yaparak engellerim ama koskoca TYT feni nasıl tekrar yapacağım? Bir taktik verir misiniz? Nasıl kalıcı öğrenilir?
Özellikle sözel derslerin tekrarında sen ne yaptın da abi kafan rahattı?
Biz sene boyunca sadece deneme çözdük diyebiliriz neredeyse. Yani özellikle denemeyi çok çözdük. Deneme çözdüğünüz zaman da zaten hemen hemen hepsini görmüş oluyorsunuz. Yani bütün soruları bir denemede görmüyorsanız da bir konuyu öteki denemede illaki görüyorsunuz. Orada eksiğiniz varsa diğer denemede bunu düzeltmek için çabalıyorsunuz. Böyle devam ediyor bu. TYT fen konuları da zaten o kadar şey yapmaya gerek yok yani. Zaten AYT fende onların hepsini tekrar edeceğin için sene içerisinde TYT fen konular için tekrar tekrar uğraşmana gerek olduğunu düşünmüyorum. Eğer AYT'yi tamamlarsan TYT'de tamamlanır gibi geliyor bana.
Bunları takır takır hallediyorum ama öğrendiklerimi çabuk unutuyorum. Özellikle TYT fen adına oluyor bunu. Tekrar yaparak engelliyorum ama koskoca TYT fen nasıl tekrar yapacağım, bir taktik verir misin, nasıl kalıcı öğrenilir? Hiçbir noktalama işareti kullanmamış. Sözel dersleri bize yatmadan önce tekrarlayın derlerdi. Sabah kalktığınızda haftalık, aylık tekrarlar yapmamızı söylerlerdi.
Hmm.
Ben bunları yapıyordum açıkçası. Haftalık, aylık tekrarlar sözel derslerde gayet yardımcı olacaktır unutmama konusunda.
Peki mesela sen biyoloji ve kimyada bunu başarabildin mi bu tekrar sisteminde?
Hocam benim temelim 9. sınıftan beri dersleri dinleyerek öğrendiğim için biyolojiyi, derslere kendimi vererek, fikir yürüterek öğrendiğim için ben hiçbir sıkıntı yaşamadım biyolojide mesela.
Hmm. Anladım. Yani bunu eğer 9. sınıf, 10. sınıflar izliyorsa bu mesajda onlara
Evet. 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 İzleyen çoğunluk 12'ye geçmiştir ama 9.
Hı hı.
sınıfta başlansa keşke çalışmaya çok daha iyi olur.
Hı hı.
Zaten şu an öğretmenlerin kime sorsanız hocam şundan yakınırlar. Hep son sene başlanıyor çalışmaya.
Hı hı.
Bundan yakınırlar.
Ömer Altan diye bir arkadaşımız. Hocam konuları takır takır hallediyorum ama öğrendiklerimi çabuk unutuyorum.
Sen nasıl tekrarlarını yaptın? Yine hani tamam günü gününe sıcağı sıcağına gittin ama bir de biriken konuları tekrar etmek var. Orada ne diyorsun? Ömer'in sorusu güzel.
Nasıl tekrarlar yaptım? Genelde denemeler üzerinden tekrarlarımı devam ettiriyordum.
Hı hı.
Yani TYT veya AYT konularım ne durumda olursa olsun sürekli denemelerimi çözerdim. Yani burada biraz kendimize barışık olmak gerekiyor.
Hı.
Deneme çözdüm, kötü gelmiş olabilir. Normalden ya da hedefimden çok uzak gelmiş olabilir.
Hı hı.
Burada denemeler üzerinden ben hareket ediyordum. Yani bir fizik denemesi çözdüm veya biyoloji denemesi çözdüm. Sistemlerden bir yanlışım çıktı. Not defterim vardı bir tane. Ya deneme defterim daha doğrusu.
Hı hı.
Oraya yazıyordum. Hatta çetele tutuyordum. Yani bir sürü yanlışım çıktığı için tabii ki çetele tutuyordum ve yani sinir sisteminden yanlışım çıktıkça çizgi atıyorum, çizgi atıyorum, çizgi atıyorum.
Hı.
En çok çizgisi olan konuları halletmeye çalışıyordum ve bu şekilde netlerimi artırmaya hedefliyordum.
Güzel, çok güzel. Devam. Hangi dersin hesabı kabarırsa ona dönüyordum yine.
Evet, aslında
Yusuf Turhan, ben kendi adıma ilk 1000 derecedir cümle kurmuş.
<laughs> Alayım onu. Tamam, ver ver.
Geçelim.
<laughs> Bu kadar.
Yani
Bu söz önemli bir söz bu.
Derecedir diyormuş diye düşünüyormuş kendisi. Yıllık bazda konuları kaç defa bitirmek bizi hedefe yaklaştırır ve her ders kaç soru bankası çözelim. Kaç soru bankası çözelim? Her dersin adım akıllı çözülen bir soru bankası yeterli olacaktır diyorum ben hep.
Sadece bir tane.
Bir tane bile yeterli olur. Yeter ki soru bankasını çözmek deyince tüm sorulara bakılmalı, çözemedikleri soruları öğretmenlerine sordurmalı, çözdürmeliler. Birer banka bile yeter ama tabii ki eğer düzenli çalışıyorsa öğrenci 2'ye 3'e bile çözer.
Hı hı.
Ben kendim ne yaptığımı söyleyeyim.
Tabii.
En sevdiğim ders olan geometriden 6 tane kitap bitirdim. Mesela biyolojiden de sadece bir tane.
Öyle mi? Birinden altı, birinden bir.
Biyolojiden bir tane kitap. Geometri biraz aşırıydı, istisna o biraz ekstrem bir durum.
Hı.
Çoğu dersten 2 ders, 2 kitaptan gitmeye çalışıyordum.
Hı hı.
Biyolojiden bir kitap bitirdim. Bir kitabımda sadece sistem.
Yusuf Turhan. Ben kendi adıma ilk 1000 derecedir. İlk 1000 derecedir Gri Koç yıllık baz. Evet, anlaşıldı. <laughs> İlk 1000 derecedir Gri Koç yıllık bazda konuları kaç defa bitirmek bizi hedefe yaklaştırır.
İlk binde olmak isteyen bir güzel insan kaç defa turlayayım diyor.
Herhalde evet, kendi adıma.
Yani böyle kaç kez konu bitireyim, kaç kez döneyim konulara falan gibi bir soru.
Evet. Ben yine kendi çalışma yöntemimi söyleyeyim. 12. sınıfa geçtiğim zaman şunu yapılabilir bence. Bir şekilde dersleri ilerlediği bir, yani derslerin ilerlediği, programa uyduğu bir eğitim modeli var. Yani ya okulda varsa okulda, dershanede varsa dershanede veya evde çalışıyordur.
Hı hı.
Bir şekilde kendi programı olacak ve bu programa güvenmesi gerekiyor.
Tamam.
Daha sonra diyelim ki bugün okulda matematik, fizik ve biyoloji gördü diyelim veya dershanede veya kendi YouTube'dan izliyor, her neyse fark etmez.
Hı hı.
O gün konusunu dinlediği derslerin sorusunu çözmesini öneriyorum. Yani hiç sıcağı sıcağına, hiçbir karışıklık olmadan, hiçbir karmaşa olmadan.
Sıcağı sıcağına mı diyorsun yani? Tamam.
Bugün okula gittim, işte ne gördüm? Üslü sayılar, köklü sayılar, sistemlerden işte sinir sistemi vesaire. Eve geliyorum, 10 sorularını çözüyorum.
Güzel.
Öbür gün okula gittim, başka bir şeyler gördüm veya dershaneye gittim veya nereye gidiyorsa.
Devam.
Bu işte ne zaman başlayacak? Eylül'de başlayacak, ne zaman bitecek? Haziran'a kadar veya konular ne zaman bitecekse, program nasılsa.
Hı hı.
Genelde bütün kurumlar birkaç ay önceden bitirmeyi hedefliyor.
Başlıyorlar. Çok doğru. Aynen.
Öğretmenler genelde birkaç ay önceden bitiriyor. Dolayısıyla biz Eylül'de başlayıp Mayıs ayına geldiğimizde hemen hemen hiç eksiğimiz olmamış oluyor.
Peki sen kaç kaynak bitirdin?
Ben kendi adıma kaç kaynak bitirdim? Ben şunu yapıyordum. Okula gidiyordum. Okulda hangi konu işlendiyse eve geldiğimde o konuyu iki kaynaktan ilerlemeye çalışıyordum. Özellikle matematikte, geometride bunu çok iyi yaptım ve sonucunu da aldığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Yani okulda üslü sayılar işlendi. Alıyorum, bir kitabımı bitiriyorum. Vaktim kaldıkça öbür kitabımı bitiriyorum. Birisi genelde biraz daha yavaş gidiyordu açıkçası.
Çok güzel.
Yani dürüst olmak gerekirse. Ama tabii yani çok da kolay bir şey değildi yapmayı hedeflediğim.
Zor atladı galiba.
Ama onun da mesela sonradan döndüklerimde, tabii bu programı yapıyorum ama 5 gün okul var. Yani 5 gün ders işleniyor. Sonuçta boşta kalan zamanlarım oluyor. Veya başka günlerde mesela matematik işlenmeyen bir gün, o zaman eksiklerime döndüğüm zamanlarım oluyordu.
Hı hı.
Yani belli bir Çalışma alt sınırı çizmiştim kendime.
Hı.
Daha fazla çalışmak istediğim günlerde bu eksiklerimi tamamlıyordum.
Güzel. En az ikişer kaynak bitirdin yani.
Ama ikişer kaynak, hedefim ikişer kaynaktı aynen.
Peki, güzel. Devam edelim.
Tara sormuş, bakıcı. Hocam bekleyeceğim. Herhalde bu videoyu bekliyor. Hedefim ilk 4000, ODTÜ psikoloji.
Evet.
Hocam Türkçe bitti. Peki diğer derslerden haftaya kaç konu koymalıyım? Yani bir haftaya kaç konu koymalıyım? Hocam bir de günlük en az 9 saat çalışıyorum demiş. Zaten yani pek bir şey konuşmaya gerek yok 9 saat çalışıyorsa. İlla ki konular biter. Yani pek bir şey konuşmaya gerek yok. Haftaya kaç konu koymalıyım? Her dersten ikişer üçer koy zaten 9 saatte doya doya bitirir yani.
Ama güne mi haftaya mı kaç konu?
Haftaya her dersten 2-3 konu koysa işte Türkçedir, matematiktir, matikidir. Onun artık psikoloji şey oluyor, eşit ağırlık oluyor.
Ha, ve ilk 4000 istiyor ama mesela senin eşit ortalama 7000.
7000 şey zaten matematik yaparsa zaten matematiği güzel full'e yakın yaparsa edebiyatta da işte 30 üstü yaptığı anda rahat bir yerler geleceğine inanıyorum ben.
9 saate nasıl yorumluyorsun? Gayet.
Yani 9 saat sene boyunca çalışabilirse zaten 4000'de ilk 1000 gelir.
Sen kaç saat çalıştın?
Ben sene içerisinde 6 ile 8 saat ortalama ile çalıştım bu sene. İşte sabahtan başlıyordum, sabah 6-7 gibi.
Hı hı.
O saatlerden başlayıp gün içerisinde 8 saati yerleştiriyordum, dağıtıyordum. Öyle çalışıyordum ben. İnsanı sormuş. Hocam derece videosu çekerken ilk 1000, ilk 5000, ilk 10.000, ilk 20.000 şeklinde ayırırsanız mükemmel olur demiş.
Derece videosu çekerken ilk 1000, ilk 5000, ilk 10.000, ilk 20.000 şeklinde ayırırsanız mükemmel olur.
<laughs> O da hiç estağfurullah demedi ha.
Teşekkürler. Burada soru yok. Nisanur.
Nisanur bunu bize verdiği güzel fikir sayesinde teşekkür ediyoruz tabii ona da.
Teşekkür ederiz Nisanur.
Videosu çekerken ilk 1000, ilk 5000, ilk 10.000, ilk 20.000 şeklinde ayırırsanız mükemmel olur. Teşekkürler. Tamam, ayırırız.
Teşekkür ediyoruz Mahmut Esat.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ankara'dan çıktın geldin bizim için. Çok sağ olasın.
Ne demek?
Var mı son sözün?
Son söz.
<laughs> Dertlendi ya şu an.
<laughs>
Arka dekorumuz falan.
Henüz uzun bir zorlu bir sürecin başında bunu izleyen öğrenciler şimdiden buradalar, bu videoyu izliyorlarsa eğer başaracaklarına inanıyorum ben.
Hı.
Bu şekilde devam etmelerini diliyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin herkese.
Peki Selçuk, çok teşekkür ediyoruz sana. İyi ki geldin.
Ne demek, rica ederim.
Güzel cevaplar verdin bizler için.
Estağfurullah.
Çok sağ ol.
Estağfurullah.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Oldu hocam, görüşürüz.
Ve planlama koçluğunun yeni bir videosunu tamamladık. Bu defa farklı bir formatta video çektik. Bu üç güzel insan sağ olsunlar bizim için geldiler. Burada soruları cevapladılar teker teker, hem de hiç erinmeden. Bence çok kaliteli cevaplar vardı içinde. İnşallah sizin için de çok faydalı olmuştur. Önce şunu soracağım. Bu formatı beğendiniz mi? Buraya sağa sola bir yere anket koydum tarafıma. Şurada bir yerde bir anket var. Oradan bir katılın. Hani bu format nasıldı? Böyle bir formatta devam edelim mi? Çünkü başka güzel insanlara da böyle şeyler yapabiliriz. Önce bunu söyleyeyim. Sonrasında haftaya çekeceğimiz videonun adı da belli. Bu güzel insanlardan birisi. Yani gelen soruların birini cevaplamadık. Hangisi o? Hocam Ağustos'un son haftası kurslar başlayacak. Sizce kursla birlikte nasıl bir çalışma düzeni oluşturabilir? Burada ikiye ayrılacaksınız çok büyük ihtimal. Bazıları TYT'de bayağı bir ilerledi, AYT'de ilerledi. Kurs onlar için bir tekrar düzeni oluşturabilir. Bazıları çok az başladı, yani ufaktan başladığı için onlardan yepyeni başlamış olacak. Benim de bunun hakkında güzel haberlerim var sizlere. Ama inşallah haftaya gelecek. Özellikle odaklanma sorunu ve fiziğe nasıl çalışalım sorusunu da okumadım zannetmeyin. Bir tanesi Merve, bir tanesi de Furkan Erbay. İnşallah bunlarla alakalı da Başka zamanlarda videolar gelecek. Bunların sözünü de şimdi sizlerle paylaşmış olalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi de unutmayın.